Efendim Osmanlı Devleti yenilmiş diyorlar. Osmanlı Devleti yenildi de devletin başında ben mi vardım? Osmanlı Devleti yenildiği zaman ordumuzun başındaki paşalar Enver Paşa, Cemal Paşa, Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa, Kazım Paşa. E yenildiyseniz siz yenildiniz. Yani Mustafa Kemal Paşa gökten mi geldi? Filistin cephesinde, Filistin cephesinde, Suriye cephesinde Osmanlı ordusu İngilizlere karşı üç yüz bin zayiat verdi. üç yüz bin şehit. üç beş gün içinde. Kazım Karabekir Paşa diyor ki, İstiklal Harbimizin Esasları isimli, isimli kitabında, yetmiş sene yasaklanmıştı kitabı, şimdi yayınlandı. O ayrı bir konu. Çok dağıtacağım. Tarih diyor böyle bir mağlubiyet görmemiştir. Böyle rezil ve böyle zelil bir mağlubiyet görmemiştir. Yarım milyonluk ordumuzu üç beş gün içinde İngilizlere yediriyorlar. üç yüz bin şehit veriyoruz. Ordumuzun başında kim var biliyor musunuz? Yıldırım Orduları Komutanı Mustafa Kemal Paşa. Ben mi yenildim? Orduyu ben mi yendirdim? Ve bizim Yıldırım Orduları Komutanı Mustafa Kemal Paşa postalları çıkarıp öyle kaçıyor, öyle kaçıyor ki Şam'da kayboluyor. Evet. Karargah, marargah yok, bir şey yok. Postallar elinde kaçıyor, Şam'da yolunu kaybediyor. Millet buluyor. Evet, bakın, şeylere bakın. Hadi bizimkilerin kitaplarını bırakın. Onun dal kavuklarından olan Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam isimli kitabını okuyun. Oraya bakın. Falih Rıfkı'nın, Yakup Kadri'nin kitaplarına bakın. Kör ettiler milleti. Ve kaçıyor, bahçeye geliyor. Bahçeden telgraf çekiyor İstanbul'a. Tek ordu kalmış zaten. Mustafa Kemal'in yönettiği. O da hüsrana uğrayınca Sultan Vahdettin tahta çıkmış ama devlet bitmiş, işgal edilmiş, her şey bitmiş. Vahdettin sembolik olarak tahta çıkıyor. İttihatçılar kaçıyor. Birinci takımı Enver Paşa, Cemal Paşa takımı kaçıyor. İkinci takımı Mustafa Kemaller işte İsmet Paşalar, Kazım Paşalar. Mustafa Kemal nutkunda söylüyor. Hepimiz İttihatçıydık diyor. Mustafa Kemal'in nutkunu doğru okuyun. Onu da okuyun. Okumayız diye direnmeyin. Hep Musa'yı okumayın. Biraz da Firavun'u okuyun. O zaman göreceksiniz. Yani oradan da alacağınız çok şey var. Oradan da anlayacağınız çok şey var. Yoksa ben bu yani gizli celse zabıtlarında yoktum ben. Bu kitaplar piyasadadır. Öğretmenlerimiz, imamlarımız, düşünürlerimiz incelesinler, baksınlar, arşivlerdedir. Benim anlattığım şeyler olağanüstü şeyler, olağanüstü bilgiler gibi gelebilir. Bunlar sıradan bilgilerdir. Alın Yeşkin'in kronolojisini okuyun, Türk İnkılap Tarihi kronolojisini anlarsınız, olayı çözersiniz yani. Biraz ilgilenmek gerekiyor. Onun için Cenab-ı Allah hep Hazreti Musa'yı anlatmıyor. En az onun kadar da Firavun'u anlatıyor. Ama biz Firavun'u hiç okumadık.
Yani biz tek yönlü ve kör yetiştiriliyoruz. Onun için Milli Gazete okuduğunuz kadar da Cumhuriyet Gazetesi okumanızı tavsiye ediyorum ben. Kimse kusura bakmasın. O tarafına da bakın, o tarafını da görün. Ötekileri de dinleyin, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Bunu bilmek mecburiyetindeyiz. Şimdi dolayısıyla değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, Mustafa Kemal telgraf çekiyor padişaha. Savaşmamız mümkün değildir diyor. İşimiz bitmiştir. Telgrafın mühtevası bu. Bütün bu belgeleri burada okursam bu konferans olmaz. Bu insanlar dayanamaz. Telgraf çekiyor. Kesinlikle diyor ateşkes imzalansın. Beni de diyor Milli Savunma Bakanı yapın diyor. Telgrafında. Onun üzerine Mustafa Kemal'in daha sonra başbakanı olan Rauf Orbay, Milli Savunma Bakanı, Harbiye Nazırı o günkü ismiyle Mondros'a gidiyor. Mondros Anlaşması'nı imzalıyor. Mondros Anlaşması'nın yedinci maddesine bir bakıyor ki padişah, bu maddeye göre Osmanlı Devleti'nin ve topraklarının işgali mümkün. Bu anlaşmayı imzalayan e, hükümete siz hainsiniz diyor. Hepsini görevden alıyor, atıyor. Ve Sevr Anlaşması'nı dayatıyor işgalciler. İşgali kim yaptı? Yunan mı yaptı? Hayır, işgali İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar yaptı. Kim kendilerine destek verdi? Amerikalılar, Japonlar ve hepsi ne kadar varsa. Körfez Harekatı gibi. Başını İngilizler çekiyor ama hepsi orada. O işgalde de sadece Fransızlar, İngilizler ve İtalyanlar yok. Amerikalılar dahil hepsi var. Ancak büyük devletler işgal yaptıkları zaman katliam yapmazlar. Katliamı köpeklerine yaptırırlar. İngiliz, Fransız, İtalyan geldi işgali yaptı. Osmanlı Devleti'nin vatandaşlarının, milletin elini kolunu bağladı. Yunan köpeğine, Ermeni köpeğine, Yahudi köpeğine, Rum köpeğine dedi ki gidin biz bunların elini kolunu bağladık. Biraz Müslüman öldürür, asın kesin. Bunun karşılığında biz de size kemik veririz, toprak veririz dedi. Yunan köpekliğini yaptı geldi Anadolu'ya. Ermeni köpekliğini yaptı, Rum köpekliğini yaptı. Onlara da vereceğini verdi biliyorsunuz. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ne vermeleri gerekiyorsa verdiler. Efendim ama diyorlar ki Mustafa Kemal olmasaydı şimdi biz olmazdık. Niye olmazmışız? Yunan işgali altında kalırmışız. Biraz alimler. Yunan kimdi ki Osmanlı Devleti'ni işgal edecek? Yunan kimdi ki Osmanlı toprağını işgal edecek? Siz kimi kandırıyorsunuz? Yunan'ın nüfusundan çok bizim ordumuz vardı, ordumuz. Ermeniler kim ki Maraş'a gelecek? Fransızlar gelmiş, Ermenileri de takmış peşlerine getirmişler. Fransız Maraş'ı işgal etmiş, Ermeni'ye askes demiş, vur demiş. İngiliz işgal etmiş, Fransız işgal etmiş, İtalyan işgal etmiş, Amerikalı gelmiş, Japon gemileri bile var İstanbul'da. Ve bütün limanlarımızda, bütün Osmanlı topraklarında. Yunan'ı da kucaklarına bindirip getirmişler.
Yunanlılar Osmanlı Devleti'ni ve topraklarını işgal de edemezler. İşgal etseler bile ellerinde de bulunduramazlar. Değerli arkadaşlarım, İstanbul'un nüfusu sadece on milyon ve Yunanistan'ın nüfusundan fazla. Bugün bile bu böyle. kırka böldükleri halde bugün de işgal edemez Yunan. Bugün işgal edemez. O gün nasıl işgal ediyor? O gün Türkiye topraklarının yirmi katı toprağımız var. Bu işgal Körfez işgali gibidir. Körfez'de Amerika, anlayasınız diye söylüyorum. Amerika bütün Haçlıları ve kafirleri takıp Körfez'e geldi. Öyle değil mi? Körfez'e geldi. Körfez'e geldi. Kendi iç meselelerimizden kurtulmalıyız. Birbirimizle boğuşmalı, bırakmalıyız. Sıffın Savaşı haleti ruhiyesini terk etmeliyiz. Sınırlar açıldı. Balkanların ve Kafkasların yolu açıldı bize. Onların yolu da bize, bizim yolumuz da onlara açıldı. O bakımdan şu Sıffın Savaşı haleti ruhiyesini bırakıp Bedir Savaşı haleti ruhiyesine girmeliyiz. Aman ha dikkat edin. Kendi içimizdeki boğuşmaya bir son vermeliyiz. Ben açıkça söylüyorum, kimse yanlış anlamasın. Cihad etmek isteyen varsa Bosna Hersek'e gitsin. Cihad etmek isteyen varsa Karabağ'a gitsin. Sırp'la ve Ermeni'yle savaşsın. Biz Türkiye'de dövüşerek değil, sövüşerek değil, konuşarak Kemalizmi değiştireceğiz ve yok edeceğiz. Bunu planlıyoruz. Dövüşmeden, sövüşmeden konuşmayı öğrenebildiğimiz gün. Evet, biz konuşacağız. Konuşmaya devam edeceğiz. Kimse bizi engelleyemez. Ama dövüşmeyeceğiz. Kesinlikle dövüşmeyeceğiz. Çünkü ben biliyorum ki bizim onların silahı kadar silahımız yok. Bıçağı kadar bıçağımız yok. Topları kadar topumuz, tankımız, tankları kadar tankımız yok. Bu devrim mevrim lafını ağzınızdan atın lütfen Müslümanlar. Devirmeye kalkarsanız altında siz kalırsınız. Devirmeyeceğiz, değiştireceğiz. Ne kalmış ki geriye zaten? Erdal İnönü'nün üçüncü cumasına gitti. Süleyman Demirel'le Hikmet Çetin hacca gittiği bir Türkiye'de ne kaldı ki geriye? O iş bitti. Efendim anayasada var diyeceksiniz. Olsun. Anayasada şapka kanunu da var ama kimse şapka giymiyor maşallah. Dolayısıyla endişe etmeyin. Bu iş inşallah kansız olacak. İnşallah cansız olacak. Bu adamlar kendileri bizim karşımıza çıkmazlar. Bak dün Anayasa Mahkemesi Başkanı ile Ankara'da bir panel vardı.
Şimdi söylüyorum buradan. Gaziantep konuşmasında da söyledim, gelemez dedim. Yok gelecek dediler. Türkiye'de demokratikleşme süreci ve Kürt sorunu isimli panel. Efendim Anayasa Mahkemesi Başkanı gelecek dediler, gelir misin? Aman ya Rabbi dedim, ne diyorsunuz, ben o adamı gökte arıyordum, yerde buldum. Tabi gelirim dedim. Efendim işte Melik Murat gelecek dediler doğru yoldan. S H P'den şu gelecek, C H P'den bu gelecek filan. Demiş ki organizeyi yapanlara dün olacaktı o iş. Beni Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde yuhladılar demiş. Siyasal Bilgiler Fakültesi organize ediyor. Oraya gelmem demiş. Onun